Evet bak şeyi çok çıkıyor bir kadar klasiktir arkadaşlar. Şu anda arkamda görüp görebileceğiniz en çılgın haritalardan birine geldim arkadaşlar. Artık ben bir tornado olmaya karar verdim dostlarım. Pekala hızlıca arkadaşlar, ben çok fazla arkadaşlar uzatmak istiyorum çünkü hızlıca tornado olmak istiyorum dostlarım. Size bunu göstermeliyim çünkü. Çabuk ışına ben sıkat ya, ne oldu? O ne oldu lan? Oğlum baksana tornado oldum, oha. Arkadaşlar bak artık ben bir hortumum. Oğlum çok büyük bir hortum lan, ben bu hortumu ne yapacağım? Lan oğlum ben her şeyi yiyorum. Oğlum dünyaları yok ederim lan ben buna. Oğlum ben var dünyayı hortumla sararım. Arkadaşlar ben bir hortum oldum. Arkadaşlar hemen video like atın, kalın bu tarz daha fazla gelsin dostlarım. Bak yeni harita çizim, ben size hiç yeni yerler oyunlar çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Oo baba başka oyuncular var, bekle bekle bekle. Sakın gel bakayım buraya. Oo, ben seni yiyemem, bekle. Ben senin can üç bin üç bin canlı yenim ama güçlenmeliyim arkadaşlar. Şöyle hızlanalım dostum. Uhu. Gel bakayım buraya. Aa, tam birini aldım. Uf birini aldım arkadaşlar. Tam güzel, bekle. Lan mezarlık, tam mezarlığı uçurduk lan, mezarlık olmaz. Günah arkadaşlar, mezarlığı yapamayız. Ama ağaçları alırız arkadaşlar. Şu ağaçları ufak ufak alalım şöyle. Güzel güzel şu ağaçların hepsini söktüm. Oğlum bayağı ağaç söküyorum ha. Lan ben bu iki, bak iki bin beş yüz, iki bin beş yüz ben çıkıyorum şu an, güzel. Arkadaşlar daha hızlı gitmeyeyim dostum, hızlı git sıkat yaşına beni. Arkadaşlar şu an bak kışlık bir yama geldim, tamam. Ben burada arkadaşlar rahat rahat şimdi kasılırım. Arkadaşlar ben artık bir ortam olduğum için bu sayede daha hızlı şekilde her şey büyüyor. Aa ben otuz altı bin kaç kaç kaç. Oğlum otuz altı bin var arkada. Kaç dostum kaç kaç. Bizi ya mahveder dostum, hızlı daha hızlı hızlı. Of arkadaşlar şu an bakalım daha ne yapacak. Ona muz çektim lan. Lan muz çektim muz. Abo oha. Bak çok fena açıyorum yine. Of bayağı bir şey geldi dostum, bayağı bir şey. Ev yiyebilir. Oha. Oha evi söktüm oha. Oha evi aldım lan, evi vallahi evi aldım. Oha bir tane daha aldım. Dostum hadi seni de alacağım seni. Oho abi çok güçlü. Abi süper arkadaşlar süper. Lan abi beş binlikten bekle, beş bin alıyorum bekle. Şimdi kalan bekle. Şöyle biraz dönersem eğer şu iki üç bir şey daha alayım. Ağaç maaş da alayım. Bir ağaç kemiğini. Gel lan buraya, buraya gel. Alamıyorum seni, bekle. Az kaldı hadi şu evi de alalım. Al şunu, al şu üç beş bir şey de hadi al şunu. Allah'ım şu bitir, şu beş binlik evi alayım bekle, al şunları hadi al. Al şunu al al al. Al dostum tam şurayı da al. Hop tam beş bin olduk. Gel şimdi o evi aldım dostum, işte bu evi aldım. Ya şu mezarlığı ufaktan şu uçlarını alayım biraz. Ortadan tam. Ulan her şeyi çekiyorum lan, ben neyim lan böyle? Ben neyim oğlum? Oğlum ben neyim, yok ediciyim. Oho evleri aldım. Tüm her şeyi aldım arkadaşlar. Oh saat kulesi var lan, o saat kulesini alabilir miyim? Bekle lan bekle, al bir şey güçlerim şöyle geleceğim. Gel buraya dostum. Bak kaçıyor ya, olmaz öyle, kaçanlar peşinden gidelim arkadaşlar. Al şu oho evi de aldım. Oğlum çok güçlü arkadaşlar, ortamı çok eğlenceli ya. Vallahi şu oyunu bulduğuma çok mutluyum ya. Nasıl bulduysam bu oyunu arkadaşlar bir anda karşıma çıktı. Gel dostum gel. Etkime kap. Oo yedim, on dört bin canım oldu. on dört bin K gücüm oldu arkadaşlar. Bu binaları yiyebilir mi acaba? Binaları kaç istiyorum bakayım. Bina için kaç istiyorsun dostum, kaç istiyorsun? Oo bina yedim, hiçbir şey istemedi. Ha, al bunu. Oho abi çok güçlüyüm. Oğlum binayı lan yok edemiyorum. Çok büyük lan, yiyemiyorum. Ye şimdi dostum, daha az ye. Her şeyi yemeliyim dostum, daha az yiyeceğim. Oğlum çok büyüdüm. on altı bin falan büyüdüm arkadaşlar. Daha oğlum şu binayı yiyebilirim lan. Oğlum o binayı yersem var en güçlüsü olur. <gasps> Yedim vallahi yedim. Vallahi billahi yedim arkadaşlar, işte bu.
En güçlü benim, yirmi bin güce ulaştım. Gel bakalım dostum. Daha şu an ne yiyeyim? Her şeyi yedim ya. Daha fazla yiyebileceğim bir şey var mı? Bakalım hadi dostum, hadi daha fazla yemeliyim. Oo bayağı güçlüyüm şu an bayağı. Arka bak şu oyunda en, en iyi ilk üçe girdim arkadaşlar. yirmi iki bin güç en iyi ilk üçe hadi be diyor arkadaşlar. İşte bu. İşte bu dostum. Al şu evi. Al bu evi de. Yapıştır. Ev alsa oğlum çok büyük olmuş. Yavaş gidiyor. Gitti yavaş. Oğlum hiçbir şey göremiyorum lan. Lan hortumu görmüyorum. Hortum nerede? Dostum hortumum nerede? Oo pekala bekle dostum bekle. <gasps> Bu ev var ya, bu eve yer alırsam tamamdır bu iş. Gel dostum bu evi alırım aslında. Hadi hadi hızlan hızlan. Hadi dostum hızlan. Oha ev aldım. Arkadaşlar çok güçlüyüm ya. Vallahi bayağı güçlü oldum. Haydi dostum hadi pekala. O ne lan? Oğlum yerde biri var. Arkadaşlar şu an yerde kişi görebiliyor musunuz? Bekle bekle sana yetişeceğim. Gel buraya dostum. O insanı yemeliyim. İnsanı alacağım. Uçuracağım onu. Aa kaçamıyor. Aa işte yakaladım onu. O insanı yakalayacağım. Bekle. Ya al onu bakayım al. Oho insan aldım lan. Aa çığlık atıyor. Oha lan hala yiyemiyor insanı. Arkadaşlar size şöyle bir ev, şöyle bir hortum evinize geliyor. Oha lan oğlum çok büyüğüm ya. Vallahi çok güçlüyüm ha. Beni yenebilecek bir hortum var mı? <gasps> O beni yer. O beni yer. O, o beni osurtur lan. O beni osurtur, rüzgarım kalmaz. Koş koş koş. Abi o birinci ya. Abi Ronaldo şu an birinci arkadaşlar. Koş dostum koş. yirmi sekiz onu yenememiş. Şu oyundaki en ikinci kişi ama bu çok büyümüş ya. Ben onu nasıl yeneceğim? <gasps> Haydi dostum hadi bekle. Şu ağaçları alırsam belki. Oğlan kral ha, vallahi kral geldi. Kral gel dostum. Dostum kral git buradan. Hayır. Hayır beni yiyemezsin, izin vermem. Hayır beni yiyemeyeceksin dostum, beni yiyemez. Oğlum çok yavaş gidiyor ya. Hayır. Ay yedi ya, hayır ya. Arkadaşlar beni yedi olsun, yemesi iyi oldu. Belki ben buna kendime yeni kıyafet alabilirim. Al şuradan belki yeni bir tane kıyafet. Ay, aç yumurtayı aç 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 yumurtayı. Lan yumurta artık, yumurta şuraya, yumurta ne çıktı? <gasps> Aa, kırmızı efsanevi çıkardım. He sağdaki hortuma basacağım. Tamam basalım hortuma. Al hemen bunu. Dostum takın bunu. Oho abi yedi, daha güçlüyüm şu an, bekle. Bekle alalım şu hortumu. Oho arkadaşlar kırmızıyı artık. Lan o mini açayım lan yine. Tamam olsun, hızlı hızlı büyüyeceğim arkadaşlar. Bekleyin çok hızlı büyüyeceğim. Hadi hızlıca büyü dostum, daha hızlı ol. Hayır yeme lan beni. Git lan buradan. Vallahi yiyecek arkadaş bunlar beni. Hop insana, aa insan aldım. Aa bu üzgünüm kız, üzgünüm dostum. Hayır aldım şunları al. Oo, la, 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 daha hızlı daha hızlı. Güzel güzel arkadaşlar bak şu an bayağı bir şey yedim ha. Güzel şu an tekrar. Oo yüzleri falan çıktı güzel. Haydi dostum hadi hızlan. Toplamaya nerede dostum, toplamaya nerede? Burada bir sürü şey yiyeceğiz. Arkadaşlar burada ağaçları falan şu an yiyebiliyorum. Ye şu ağaçları oğlum, yine krala gidiyoruz. Kraldan uzaklaşıyor arkadaşlar ya. Biz kralıyız, biz daha çok böyle kraliçe gibi bir şey olduk resmen. Oo bak ya bunları alayım bekle. Al, al şunları al. Abi hadi dostum hadi biraz daha büyümem lazım. Daha hızlı büyümeliyim. Ev falan yemem gerekiyor. Ev, bir ev yemem lazım. Vay yok edici geliyor dostum. Ben bir hortumum dostum, her şeyi yok ederim. Hayır dostum daha hızlı büyümeliyiz. Arkadaşlar şu an bayağı gittim arkadaşlar. Ama şu an ağaçları falan şu an yiyecek durumdaysak bakalım. Acaba ev yemek için arkadaşlar üç bin falan gerekiyor. üç bin için arkadaşlar bu tarafta yiyeyim. Haydi dostum hadi. Oğlum her şeyi yerim lan ben, ben yok. O insan, insanlar için arkadaş bekle. Aa bekle aldım bir aldım ha evet. Bir tane birlikte. O hala burada insan var. Dostum hortuma yakalanmayı dostum, hortum sizi yakalarsa işte bak hortumla yakaladım. Güzel aslında şu an hortuma iyi gittik ha. O on dört bin bekle, ben buna kaçmam lazım. Koş koş hızlı git hızlı. Daha hızlı git. Oha oğlum o ne lan? Oğlum bir milyon. Bakın bir milyon güç sahipten var. Oha bir milyon.
Abi bu kral var ya, efsane gözüküyor şu an. Bu çok güçlü, ben bunu yenemem ki ya. Vallahi ben bunu yenemem arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yoksa ben bunun için var ya, oho benim saatlerce oynamam lazım ya. Gerçi aslında çok hızlı büyüdüm ya ama bir milyonu daha çokmuş. on bin güce ulaştım dostum, artık çok güçlüyüm arkadaşlar, çok büyüdüm bayağı vallahi şu an kadar büyümek için çok zorlaştım ama başardım dostum. Artık on bin gücüm var, bakın şu an bayağı güçlü olmam gerekiyor. <gasps> Oğlum ben binaları falan yedim şu arkadaş, şu an bayağı gidiyor dostum. Ama şu an bir sıkıntımız var arkadaşlar, ben ne kadar büyük olsam adamlar yetmiş bin falan yapmış ya, oha ya. Baksana şu yetmiş bin altmış bin falan olan var ya. Abi bunlar çok fena. Her neyse ben sana bu evleri yiyeyim arkadaşlar. Eğer evleri yersem bayağı bir güçlenirim herhalde değil mi? Oğlum ben bayağı bir şey yedim oha. Lan hortumu göremiyorum. O kadar çok şey yedim. Hortumun kendisini göremiyorum. Lan oğlum yavaş olun. Dostum biraz yavaş da hiçbir şey göremiyorum gerçekten. Arkadaşlar ben hiçbir şey gözükmüyor. Ama on altı bin falan olma çok güçlendim. Dostum hadi oğlum mezarlığa girdik ya. Vallahi günah yedizem yapacak bir şey var arkadaşlar ya. Hortum arkadaşlar, hortum yani cezası yoktur hortumun. Bu nedir lan? Oğlum bu ne oğlum, her tarafta bir şeyler yiyorum. Doymuyorum lan bu. Oğlum bu hortum doymazsam vallahi bu hortum hiçbir gün besleyemez. Allah Allah, hadi dostumuzdan biraz ya. Çok yavaş ya, çok yavaş gidiyor. <gasps> Evleri falan tek aydım dostum hadi. Devam et şu ağaçları falan arkadaş, ağaçlar falan bayağı iyi puan veriyor. Oo ben yine birini yedim lan yanlışlıkla. Hiç görmeden yanlışlıkla birini yiyorum. Ver şu evi. <gasps> Evi de aldım bak, on dokuz bin oldum. Hadi dostum bir yirmi yapalım şunu. Yap şunu artık bir yirmi. Bir yirmi görelim hadi dostum. yirmiyi gördük arkadaşlar. Şu anda yirmiyi gördük. Oo buraları da alalım hadi. O tıraşlarız ben. Oğlum mesela artık tıraşlayacağım az daha gidersem. Haydi dostum hadi sen daha hızlı git. Daha hızlı dostum. Ben bu neye koy yavaş gidiyor? Biraz daha hızlı gitmen gerekiyor. Hadi dostum. <gasps> yetmiş bin dostum. Bunlar benim var mahveder. Haydi dostum hadi sakın. Sakın sakın sakın. Şuralar az uçtan uça al. O bırak onu kovalıyor. Boş ver. Hiç, hiç boş ver. Hiç gidelim dostum. Biz böyle devam gitmeden. Oğlum çok yavaşladık ama büyüdükçe gidiyor yavaşlıyoruz. O çok kötü olmuş ya. Oha adama koskoca bina yiyor. Haydi dostum ben bunu ağaç maç kemiriyorum, adama bina yiyor ya. Bu adaletsizlik. Haydi dostum biraz daha hızlı büyümem gerekiyor. Ben dostum biraz daha hızlı git artık ya, bu ne ya? Hadi hadi hızlı. Arkadaşlar çok yavaş gidiyor. Hızlan. Abi yavaşladı yine. Ha, oo dostum bu iki ev alırsam bayağı büyüyeceğim. Bu iki ev alalım köçe. <gasps> Oh, nom, bir tane oh, nom, oh, bayağı bir şey aldım lan. Hadi dostum hadi. Devam dostum devam, çok iyi gidiyoruz. Haydi dostum şu abi yirmi beş binlik onu ye, onu yenemem arkadaşlar. O yirmi yedi binlik falan işte onu yenemem. Onu yenmek için biraz daha büyümem gerekiyor. Biraz daha büyük. Haydi dostum alsa o kadar şey alıyorum ya. Arkadaşlar ben bunu yenemiyorum dostum. Olan ay, hiçbir şey gücü gelmiyor artık arkadaşlar. Bayağı büyüdüm. Arkadaşlar e, maalesef öldüm dostlarım. Çünkü neden şu oyun çok fazla büyüdüğüm için beni oyunda attı arkadaşlar. Attı işte girdim ama şu an tekrar girersem büyük ihtimal bir level'a falan başlarım. Şu an ona hiç gerek yok arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden videomuş arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bu tarz daha fazla video için biliyorsunuz ki like atıp abone olun bu tarz daha fazla videolar gelsin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.